Sevgili dostlar merhaba. Yeni bir video serisiyle sizlerle birlikteyiz. Okura Sorduk video serimizin adı. Edebiyatı bu kez okurlarıyla konuşmaya karar verdik. Uzun soluklu bir seri olmasını umut ediyoruz. Biraz heyecanlıyız tabii ilk olduğu için. İlk konuğumuz Seda Gül Yalçınkaya. Merhaba Seda, hoş geldin.
Merhaba Sevda, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Burada seninle olduğum için çok daha iyiyim ve çok mutluyum.
Ay ben de öyle, bir de heyecanımızı yenersek <laughs> çok güzel olacak.
<laughs> Evet, kesinlikle. <laughs>
Ama ilk elin günahı olmazmış diyelim.
Bence de.
Önce ben biraz Seda'yı anlatayım size. Sevgili Seda'yı Instagram'dan Küçük Nine profiliyle biliyor olabilirsiniz. Bilmiyorsanız da takip etmenizi öneririm. Çok güzel kitaplar okuyor, paylaşıyor ve çok güzel yorumlarda bulunuyor Seda.
Teşekkür ederim.
Küçük Nine'yi ben yorumlara da ekleyeceğim. Hani unutursanız, ya unuttuk da takip etmedik olmasın diye. Seda Gül Yalçınkaya Kayseri'de doğdu. Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliğinden mezun oldu. Şimdi de İzmir'de bir okulda öğretmenliğe devam ediyor. Fırsat buldukça da bol bol okuyor.
Evet. Evet. Her fırsatta okumaya çalışıyorum. Bakın, okumaya çalışıyorum ama. <laughs>
Yani elimizden geldiğince diyelim bu hayat koşturmacasında. Seda, buraya eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Tamamdır. O zaman sorularıma geçiyorum ben.
<laughs>
İlk sorumuz hep yazarlara yazarlık macerası nasıl başladı diye soruyoruz. Bu kez de ben okurlara bu soruyu değiştirerek sormak istiyorum. Okuma macerası nasıl başladı?
Evet. Evet, yazarların çok merak ettiğimiz bir yanı bu tabii ama bizim de böyle nacizane <laughs> benim okurluk maceram aslında abimden kalan çocuk kitaplarını okumakla başladı. Öyle evde kocaman devasa bir kütüphanemiz <laughs> yoktu ama abimin çok güzel kitapları varmış. Yani şimdi onların daha çok farkına varıp daha iyi anlıyorum. Küçükken çok okuyan bir çocuk değildim. Öyle harıl harıl oturup okumuyordum ama lise ve üniversite dönemlerimde okuma serüvenim artarak devam etti. Yani hep keşfetmeye çalıştım. Birini okuduysam, aa, o bunu öneriyormuş, şunu da bir okuyayım falan diye devam etti.
Ne güzel. Özellikle çağdaş yazarları güncelde takip ediyorsun.
Evet. Evet, çok seviyorum. Gerçekten takip etmeye çalışıyorum. Sen de hep söylüyorsun ya, geçen Parşömen'de de söylemiştin. Çok yazıyorlar, yetişemiyoruz diye. Evet, çok yazıyorlar, yetişmeye çalışıyoruz, <laughs> okumaya çalışıyoruz.
Evet, elimizden geldiğince yine ben bunu böyle bol bol herhalde elimizden geldiğince diyeceğim.
Kesinlikle.
İkinci soruma geçeyim. Edebiyat senin için ne ifade ediyor?
Edebiyat benim için şöyle, hayal bahçelerinin kapısını açmak gibi bir şey aslında. Yani orada bu bahçenin içinde birisi yok, bir yol gösteren yok ama yol açan bir şey edebiyat. Her girdiğim yerde, her saptığım yolda kendimi bulabildiğim bir serüven olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden edebiyat benim hep fikirlerimi, zihnimi açıp çeşitlendiriyor. O yüzden çok mutluyum okur olarak. İyi ki okuyoruz, iyi ki yazıyorlar da biz okuyoruz. <laughs>
Ne güzel. <laughs> Teşekkür ederim Seda. Üçüncüsü, ne tarz kitaplar okumayı seversin?
En çok öykü okumayı seviyorum.
Hı hı.
Öykü benim için çok keyifli, öykü okumak. Kurmacaları genel olarak çok seviyorum. Romanları, oyunları ama en sevdiğim şey öykü okumak. Bilmiyorum yani kısa olduğu için mi hoşuma gidiyor? Tek vuruşluk bir hakları olduğu için, onu çok güzel kullandıkları için mi hoşuma gidiyor? Öykü okumayı çok seviyorum bu yüzden. Dergileri de takip etmeye çalışıyorum. Yazarların, güncel yazarların yazdıkları şeyleri böyle takip etmeye çalışıyorum.
O zaman dergi demişken hangi dergileri takip ediyorsun Seda?
Yani Notus klasik, Varlık Dergisi, bunlar var takip ettiğim.
Online da vardır belki.
Online'da da evet.
Sanırım Parşömen var.
Parşömen aynen kesinlikle. Böyle reel şeyleri aklıma getirdim ama Parşömen'i de takip ediyorum. Öyle.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi ne tarz kitaplar okumuş demişken Seda, şiir okuru çok az. Şiir okuyor musun? Onu da merak ediyorum.
Eskisi kadar değil. Gerçekten o lise dönemimde herhalde o ergenliğin <laughs> verdiği ruh haliyle inanılmaz çok şiir okuyordum. Kitapları bitiriyordum bir günde falan, şiir kitaplarını böyle müthiş ruh haline girip. Şimdi o kadar çok okuyamıyorum ama sevdiğim, okuduğum şairlerin kitaplarını yeniden elime almak, yeniden okumak hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Yine yeni çıkan güncel yazarları da takip etmeye çalışıyorum. Özellikle şu ara Olcan Kütük favorim. Aslı Serin'i çok seviyorum. Osman Konuk okumayı çok seviyorum. Yani güncel. Tabii Metin Altıoklar, Edip Canseverler onlar ayrı yerde hep.
Teşekkür ederim Seda. Şimdi gelelim diğer soruma. Ne sıklıkla okursun? Okuma rutinin var mı?
Ya her fırsatta okumaya çalışıyorum. Başta da söyledik ya, zamanım olduğunda hep okumaya çalışıyorum. Ha tabii çok koşuşturmacalı oluyor. Sen de ben de uzun yollar gidiyoruz, işimize geri geliyoruz, ev vesaire derken birkaç gün üst üste okuyamadıysam da eğer mutlaka bir alan yaratmaya çalışıyorum okumak için kendime. Çünkü okumadığım zamanlar mutsuz hissediyorum kendimi. Galiba bu alışkanlığı oluşturduk artık. O yüzden okuyamadım birkaç gün, bir oturmam lazım, başına geçmem lazım kitabın diyorum.
Yani illa ki evde okurum diye bir şey yok ama, değil mi?
Yok, değil. Yani okulda da eğer fırsatım varsa okumaya çalışıyorum.
Evet ve sessizlik varsa.
Evet, artık sessizliği de biraz kırdık gibi geliyor bana. Böyle işte metrolarda, otobüslerde okuyarak kırdık gibi geliyor. Yani anlıyorum. Eskiden gerçekten okuduğumu bazen anlayamıyordum gürültüde ama artık duymuyorum. Ya da işte kulaklıktan böyle hafif bir müzik takınca da odaklanabiliyorum.
Evet evet. Geçenlerde aynı şey benim de başıma geldi. Yani işte ben artık müzikle yolda kitap okuyorum. Kulaklığı takmayı unutmuşum. Yani arkadaki konuşmalar o kadar ilgi çekiciydi ki kitabı kapattım.
<laughs> Evet, öyle de oluyor bazen.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
<laughs>
Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ve diğer sorum, bunu da gerçekten merak ettiğim sorulardan biri. Okur olarak kitapları en çok nereden temin ediyorsun?
Yani pandemiden sonra herkes gibi benim de internet alışverişim çok arttı. Genelde internetten alıyorum. Ama zamanım varsa, yolum düştüyse sevdiğim kitapçılara gidip dolaşıp orada yeni kitaplar almak da ayrı bir keyif veriyor.
Var mı böyle ismini söyleyebileceğin? En azından İzmir'desin.
Tabii.
İzmir'de birkaç
Tabii Biricik Nuray ablamız var. Yerdeniz Kitapçısı.
yerdin.
Aynen. Yakın kitabevi var. Öyle.
Teşekkür ederim. Ve diğeri, bir adaya düşecek olsan 3 tane kitap alma hakkın var.
Evet.
Neler olurdu bunlar?
3 tane alıyorum yanıma.
Evet.
Bir tane ilki Martin Eden, Jack London.
Hı hı.
O yanımda gelsin <laughs> isterdim benimle. İkincisi Emile Ajar, Onca Yoksulluk Varken. Şimdi bu kitabı niye yanına aldı? Çok ağır bir kitap <laughs> diye düşünebilirsiniz ama benim en sevdiğim kitap gerçekten. Onsuz bir ada hayatı düşünemezdim. <laughs>
Ne güzel.
Üçüncüsü de çok küçükken tanışabilme fırsatım olmuştu benim. Sennur Sezer'in Pencereden Bakan Çocuk şiir kitabı. Çok seviyorum o kitabı çünkü çok küçükken okumuştum ve o adada mutlaka umudumu diri tutacağına inanıyorum bu kitabın. Mutlaka yanımda götürürdüm onu da.
Ben teşekkür ederim. Kitapların isimlerini de not almış olduk sayende.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Yani o Onca Yoksulluk Varken özellikle ben sürekli okuyacağım diye sıraya koyup bir türlü sıra gelmeyen kitaplardan.
Evet, öyle oluyor maalesef ama gerçekten çok güzel filmini de yapmışlar. Filmi de var o ünlü platformda Netflix'te var.
Hı.
<laughs>
Şey dermişim, ürün yerleştirme var.
Reklam.
<laughs> Reklam.
<laughs> İşte.
Evet, şimdi asıl sorumuza gelelim. Son zamanlarda okuyup da seni en çok etkileyen 5 kitap hangileri oldu?
Evet, bu listeyi yapmak çok zor <laughs> oldu benim için. Ama sonunda karar verebildim. Göstereceğim şöyle, hepsini yanıma koydum.
Tamam.
İlki Latife Tekin'in, gözüküyor mu? Işık çok parlıyor ama Muinar kitabı.
Evet, gözüküyor.
Bu çok bayılarak okuduğum bir kitap benim. Aslında bir olay akışı yok, bir zaman yok. Öyle Muinar bize içindeki öfkeyi anlatıyor. Bu öfke aslında biz kadınların yaşadığı derin bir öfke. Bu kitabı sevmemin de herhalde en temel sebebi oydu. Yani o zaman bu öfkenin dillendirilmesine ihtiyacım vardı benim. Zaten hani yazsa yazsa Latife Tekin yazardı dediğim bir kitap bu. Bir gerçeküstü bir anlatım ve şiirsel de bir anlatım var. Ben çok severek ve bayılarak okumuştum bu kitabı. Sonra
Evet.
ikincisi Devrim Koçak'ın Nergis Hanım Hakkında Bazı Şeyler kitabı. Bu kitabı internette böyle sevdiğim, takip ettiğim Banuşka var, Banu Yıldıran Genç. O paylaşmıştı. Sonra aldım ve gerçekten çok sevdiğim bir kitap oldu benim. Nergis Hanım bir uzun mektup yazarak kayboluyor ortadan. Ve biz kitabın yarısında da bu mektubu okuyoruz. Sıradan insanların günlük yaşantılarını bize o kadar içten, o kadar sade bir dille anlatmış ki Devrim Koçak. En çok beni bu etkiledi. Kitabın bir yerinde şey diyor, keşke insanların da harfiyatını dökeceği bir alan olsaydı. Keşke biz de gerçekten yüklerimizden ve dertlerimizden arınabilseydik. Bu kitabı okurken onu düşündüm. Ve şey dedim, herhalde dedim ben de Nergis Hanım gibi uzun bir yolculuğa çıkarsam ancak dökebilirim içimdeki harfiyatı. İnsan nasıl döker, nereye döker harfiyatını diye söylüyor. O çok çok sevdim bu kitabı. Çok okunsun isterim gerçekten. Çok seviyorum.
Çok teşekkürler.
Herkese de okuduktan sonra birçok kişiye, okuldaki arkadaşlarıma, evde de işte anneme falan okuttum. Herkes aynı tepkiyi veriyor. Çok okunsun. <laughs>
Ay, ne güzel. Ben de listeme aldım o zaman. Sen de çok güzel anlattın bu arada.
Umarım. Teşekkür ederim. Umarım herkes çok sever.
Okunası anlattın.
<laughs>
Teşekkürler.
Diğeri Will Heinrich'in Kralın Laneti. Bu inanılmaz bir kitaptı benim için. İnsana, insanın ruhuna ve insanın aslında o karanlık tarafına dair muazzam bir roman. Çok Değişik bir oyun oynamış bizimle yazar bu kitapta. Çok da derin bir alt metni var bence. Okurken böyle bütün karakterlerden <laughs> nefret edebilirsiniz. Yani nasıl olur bunlar falan diye. Ve çok rahatsız eden, beni çok içimi sıkan cümleler okudum aslında bu kitapta. Sonra dönüp dönüp tekrar da okudum son sayfaları. Sonra dedim ki yani niye okuyorum, neyi öğrenmeye çalışıyorum? Şunu fark ettim ya aslında bu benim. Yani ben insanım ve bu benim kötücül yanım. Kötü yanımla yüzleşmek beni çok etkiledi. En çok etkilendiğim şey buydu bu kitapta. Onu da çok severek okudum. Diğeri yine böyle <laughs> çok şahane bir kitap. İtalyan bir yazar. Umarım doğru okurum. Gianrico Carofiglio galiba.
Bence gayet güzel <laughs> okudun.
<laughs> Sabahın Üçü. Çok şahane, çok tatlı bir kitap bu da. İşte bir astım tedavisi görüyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Antonio tedavisinin son aşamasına gelmeleri için Antonio'nun son 48 saat uyanık kalması gerekiyor ve babasıyla Marsilya sokaklarında gezmeye başlıyorlar uyanık kalmak için. Yani sokakları keşfederken bir yandan da o baba oğul ilişkisi, birbirlerini keşfetmeleri, birbirlerini hiç görmediği sokaklarında buluşuyorlar aslında. Çok içimi saran, sarmalayan, sade, olaysız bir kitaptı. Çok sevdim o yüzden.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Diğeri de <laughs> Dedemin Adası. Benji Davies. Bu bir çocuk kitabı. Ben kızım doğduğundan beri çocuk kitaplarıyla da çok haşır neşir olmaya başladım. Ona da çok fazla kitap alıyoruz. Kendimize alırken mutlaka ona da bir kitap alıyoruz. Bazen hatta onun kitaplarını okumak, kendi kitaplarımı okumaktan daha keyifli geliyor bana. Burada da Sid dedesiyle bir gemi yolculuğuna çıkıyor. Sonra işte bir adaya varıyorlar ve dedesi o adada kalmak istiyor Sid'in. Sid tek başına geri dönüyor. Yani aslında sevdiğimiz insanların yok olabileceğini, sevdiğimiz insanların gidebileceğini çok tatlı, çok naif anlatan bir kitap. Hatta şöyle bir şey vardı. Çok basit aslında ama ben okurken her seferinde gözlerim doluyor. Ev her zamanki gibiydi. Sadece dedesi orada değildi. Yani eşyalar kalıyor, ev kalıyor ama bizim sevdiğimiz insanlar yok olabiliyor.
Çok güzel.
Yani sadece ebeveynler değil ama herkesin bunu severek okuyacağını düşünüyorum.
Evet. Ay, çok güzel. Yani çok da evet, büyüklerimizi kaybetmeyi çok güzel bir şekilde incitmeden anlatmış.
Evet. Aynen öyle. Çok güzel söyledin. İncitmeden anlatmış. Hani onu çocuklara çok tatlı bir şekilde sezdiriyor yani. Ben onu hissediyorum.
Öyle çok güzel. Ve şunu da söylemek istiyorum. Başta da dedim ya, öykü okumayı çok seviyorum diye. Bu sene çok güzel öykü kitapları okudum. Zorba Kültür'le beraber de okumaya devam ediyoruz. Hepsi o kadar güzeldi ki hiçbirini seçip ayırıp bu listeye ekleyemedim. Hepsi bende saklı.
Ay, teşekkür ederim. Şöyle yaparız. Zaten senin beğendiklerini sayfanda paylaşıyorsun.
Evet.
Çok da güzel yorumlarda bulunuyorsun. Yani biz o Zorba Kültür'de seçtiklerimizi mesela sen okuyup da hemen yorumu paylaşınca ben toplantıya girmeden bir göz atıyorum Seda ne yazmış diye.
Ay, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ay, ben teşekkür ederim. Çok güzel kitaplar seçmişsin. Çok güzel anlattın Seda. Özellikle Devrim Koçak'ın kitabını çok merak ettim. Bu ay inanılmaz doluyum kitap konusunda ama Şubat ayına kesinlikle onu alıp okuyacağım ve seninle de üzerine konuşmayı çok isterim.
Evet. Çok mutlu olurum ben de. Bu ay gerçekten benim de kitaplarım geldi Ocak ayında. Zorbayla okuyacağımız <laughs> kitaplar böyle dolu dolu. O yüzden herhalde diyorum ki araya hiçbir kitap sıkıştıramayacağız.
Evet, yani yine ben işte sıkıştırabilirsem diye bir şeyler koydum ama artık bakalım, yani okulun son günleri işte Seda da öğretmen ben de öğretmenim, son hafta falan herhalde okuyabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, o da var.
Çok güzeldi Seda, çok teşekkür ederim.
Aynen.
Yani
Ben çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Umarım bizi de böyle keyifle dinlerler.
evet, yani ilkin heyecanını senin atmak da çok güzel oldu.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben böyle konuşunca böyle kafam, elim kolum çok durmuyor.
Benim de öyle. Nereye koyacağımı bilemiyorum. Böyle havada bir yerlerde <laughs> sürekli.
Evet. Ben böyle programlar yapan insanları gerçekten takdir ediyorum o yüzden. O YouTuber'lar falan çok iyisiniz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Nasıl yapıyorsunuz?
Kesinlikle.
Yorumlara yazın.
<laughs> Nasıl olunur?
Nasıl yaptığınızı. Nasıl olunur? Evet. <laughs> Çok teşekkür ediyorum Seda.
Ben teşekkür ederim Seda.
Görüşmek üzere diyorum en kısa zamanda.
Görüşürüz. Umuyorum. Çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi benim için de.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Burada böyle seninle ilk bir etkinlik yapmak, bir şey yapmak çok büyük keyifti benim için. Çok sağ ol.
Evet, çok teşekkür ederim. Sevgili dostlar, ilk videomuzdu serimizin. Teşekkür ederim. Seda'nın dediği gibi umarım keyifle dinlersiniz bizi. Küçük Nine Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyoruz.
<chuckles> Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.